Gülüşünüzü hiç değerlendirdiniz mi? Yani şöyle aynaya baktığınızda, güldüğünüzde ne kadar simetrik gülüyorum ya da diş etlerim ne kadar gözüküyor, dişlerim ne kadar beyaz, bu gülüş bana yakışıyor mu? Bunun için biraz bir değerlendirme yapmak gerekir. Bence hemen kalkıp bir aynanın karşısına geçip nasıl gülüyorum'a bir bakmak lazım. Beğenmediğiniz noktaları da bir profesyonel tarafından değerlendirmesine izin vermeniz lazım. Mümkünse gülüş estetiğiyle ilgilenen diş hekimlerine gidip bence bu gülüşünüzü bir değiştirin. Neden bunu söylüyorum özellikle? Ee, gülüş öyle bir şeydir ki sizi yukarı alır, enerjinizi yukarı taşır ve sizi depresyondan çıkarabilir ya da depresyona girmenizi engeller. O yüzden de çok basit, minimum invazif tekniklerle, lamina gibi, bonding gibi uygulamalarla gülüşünüz belki bir saat içinde, belki üç beş gün içinde inanılmaz değişecek ve kötü bir gülüşle yaşamak kader olmayacak. O yüzden diş hekiminize bir uğrayın.